TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Duygu merhaba.
Merhaba.
Yine cıvıl cıvılsın maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayat sana güzel.
Evet yani.
Storylerde seni izleyince diyorum bu kız ne güzel yaşıyor ya.
<laughs> Evet öyle diyorlar genelde.
<laughs>
Doğrudur.
Ama bana da mutluluk veriyor storyler. Böyle güzel güzel şeyler paylaşıyorsun.
Teşekkür ederim.
Hep bir mutlusun. İş yerinden biraz herhalde arada şikayet ediyorsun ya da çalışmaktan mı?
Teşekkür ederim. İş yerinden değil, genel olarak çalışmaktan biraz şikayetçiyim tabii ki.
Bu arada ben Duygu'yu güneşin alnına oturttum. O yüzden gözlük taktı. Bana dedi ki tiki görünür müyüm?
<laughs> Evet.
Yok. Güneşten dolayı ama zaten öyle çok kaba bir gözlük değil. Yakıştı sana.
Teşekkür ederim.
Duygu, göç hikayeni çekeceğiz. İlginç geliyor bana senin hikayen. Çünkü burayı çok seviyorsun. Münih'e geldin önce.
Evet.
Sonra Berlin'e geldin. Münih'te bir Alman erkek arkadaşım vardı.
Aynen öyle.
Onu da buraya getirdin.
Evet. <laughs> Ya,
Almanya içi bir import. Yok. Export mu? Import mu? Öyle bir durum da söz konusu.
aynen öyle oldu.
Yani göçün beraberinde getirdiği bir mutluluk aslında. Bu da bence birçok senin yaşıtına ilham olacak. Ama tabii bunun altında neler vardır? Ne acılar, ne sıkıntılar, uykusuz geceler vardır. Hayat böyle bir şey. Şimdi onu dinleyeceğiz. O yüzden gel bir İzmir'e gidelim önce. Doğduğun yere.
Hı hı.
Ve bir doğduğunda ne hatırlıyorsun? Anne baba ne yaparlardı? Sen ne yapardın? Oradan Treptower Park'a, Sovyet Şeref Anıtı'na doğru geleceğiz.
Hı. <laughs> Okey, nereden başlasam? İzmir'de doğup büyüdüm. Gayet standart bir ailede. Annem ev hanımı, üç kız kardeşiz. Babam o zamanlar tekstille uğraşıyordu. O şekilde yani sonra lisede Bornova Anadolu Lisesi'nden mezunum. Daha sonrasında da yolum İstanbul'a düştü.
Ne okudun?
Nerede okudum mu?
Nerede ve ne?
İç mimarlık okudum. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde burslu okudum.
Tamamen burs.
Aynen öyle.
İyi bir öğrenciydin.
Yani <laughs> çok iyi diyemem. Yani baldaki insanlara kıyaslarsak benim seviye altta kalıyor diyebilirim.
Bal dediğimiz iyi bir okul yani.
Bornova Anadolu Lisesi.
E,
Evet, bizim zamanımızda iyiydi. Şu anda ne durumdadır hiçbir fikrim yok.
e, özel bir üniversitede burslu okumuşsun, daha ne olsun yani. Bir de bölüm de iyi ama iyinin iyisi var diyorsun. Yani orta halli bir ailede doğdun, büyüdün. İyi bir eğitim hayatı bence. Çok iyi bulmuyorsun sen ama bence iyi.
Aynen öyle.
Peki hangi noktada Almanya aklına geldi? Kaç doğumlusun sen bu arada?
Ben doksan üç doğumluyum.
doksan üç.
Almanya benim Erasmus hayatımda aklıma geldi. Şöyle ki okulumuzun sadece Erasmus'a iki yer imkanı vardı ve çok gitmek istiyordum ben yurt dışına. Yani bu Erasmus deneyimini tatmak istiyordum. Dolayısıyla kendimi Stuttgart'ta buldum ki Stuttgart yani Almanya'nın çok sevilen şehirlerinden biri değil. Yani şimdi Almanya'da Berlin'le Münih'e kıyaslarsak orası suyu deresi gri olan bir yer yani. Ama orada bile şunu fark ettim ki benim yurt dışında eğitim almam için aileme çok da bağlı olmam gerekmiyor. Ki üniversite hayatımda İstanbul'da ailemden destek almadan üniversite hayatımı geçirmem mümkün bile değildi. Orada fark ettim ki insanlar sadece pizza satışı yaparak masterlarını devam ettirebiliyorlar. Yani iki gün çalışarak bütün master hayatını ne denir ona? E, idame edebiliyor.
İdame edebiliyorlar hayatı.
Aynen öyle. Daha sonrasında tabii bu benim aklıma bir fikir olarak geldi ama o zamanlar Almanya'nın kültürünü de sevmiyorum. Dili hiç sevmiyorum zaten. Dil bana aşırı kaba geliyor. Kim konuşur bu dili? Yani öğrenirsem yabancı dil, Fransızca, İtalyanca öğrenirim diyorum. Ama Erasmus'ta biraz tabii etkisi oldu, etkilendim yani. Daha sonrasında geldiğimde bir dönemim vardı. O dönemde fark ettim ki eğer Almanya'da okumak istiyorsam seçenek olarak dili bilirsen seçenek imkanın artıyor. Yani başvurabileceğin okul sayısı artıyor. Ama İngilizce ile de aynı şekilde farklı bölümlere başvurabilirsin. Daha sonrasında da tahmin etmediğim bir şekilde Münih'teki Akademi Üniversitesi, yani Güzel Sanatlar Fakültesine giriş aldım.
Kabul aldın.
Kabul aldım aynen öyle.
İngilizceyle.
Almancayla. Almanca bir bölüm. Ben kabul aldım. Almanca testim yok. İşte TOEFL gibi test adı altında bir test vermen gerekiyor aslında. C bir, C iki seviyelerinde genel olarak. Bizimki design bölümü olduğu için o kadar yüksek bir Almanca'ya ihtiyacın yok. Daha çok çizdiğin şeyleri gösteriyorsun. Yani yaptığın tasarımı gösteriyorsun. Tasarım bölümü olduğu için yani bütün profesörler oturuyor. Seni böyle bir sorguya alıyorlar. Diyorlar neden gelmek istiyorsun? Gösteriyorsun portfolyonu, bunları bunları yaptım. O sırada kabul alıp almadığın belli oluyor. Dediler ki tamam kabul aldım. Ben de Almanca yok. <laughs> Sınav yok. Sınav daha sonrasından verdim yani. Kabul aldıktan sonra verdim.
Yani yaptığın çizimleri beğendiler.
Aynen öyle diyebiliriz.
Yetenek sınavı gibi olmuş.
Aynen öyle. Aynı Mimar Sinan'daki yetenek sınavına benzetebiliriz.
Sonra toparladın mı Almancayı?
Almancayı en çok tabii ki Alman çevreyle toparlıyorsun. Yurttaydım. Münih'te güzel bir yurda düştüm. Daha doğrusu bölümdeki arkadaşım önerdi. Duygu sen burada yapabilirsin. Bu yurtta gerçekten hani olabilir ki şu an en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Birlikte okuduk ve birlikte yaşamış olduk.
Kim o?
Sasha.
Nereli?
Aslen Rus, Almanya'da doğup büyümüş.
Ha, okey. Sen onu nereden? Erasmus'ta arkadaş olmuştun.
Hayır, onunla bölümden arkadaş oldum. Yani bölüme başladım ama benim kalacak yerim yok.
Ha, okey. Anladım.
O da dedi ki ha gel bak ben böyle bir yurtta kalıyorum. Yurda da böyle castinglerle giriyorsun. Yani yurtta da bir interview oluyor. Ama onun sayesinde Almancamı geliştirmiş oldum. Çünkü yurtta kaldığım herkes Alman olunca konuştukça gelişiyor.
Yani yurtta kalmanın büyük faydası oldu Almancana ama tabii kursa da gittin.
Bölüme başvururken gittim.
Hı hı.
Öyle diyebiliriz ama çok az gittim. Yani artık bence öyle bir çağda yaşıyoruz ki kursa ya da yurt içi danışmanlıklara para yedirmeye aslında hiç gerek yok. Çünkü internette Google'a yazdığın zaman her şeyi bulabiliyorsun. Yani öyle bir çağdayız ki şu anda şu videoyu izlediğinde bile bir sürü bilgi ediniyorsun aslında. Nasıl gidebilirim, ne yapabilirim? Benimki biraz daha sınava yönelik bir çalışma oldu o, o anda.
Okula kabul alman, uçak bileti, vize, oturum, yurt, buraya gelmek. Paran mı vardı?
Hayır, <laughs> asla öyle bir şey yoktu. Çünkü zaten bizim mantık da öyleydi ya, yani hani paran varsa bunu yapabiliyorsun. Halbuki öyle değil. Yani kredi de çekebilirsin. İlk geldiğinde oturumda bizim en büyük sorun bir para göstermen gerekiyor. Onu kredi çektiğin zaman evet, bloke hesap dedikleri şey.
Bloke hesap mı? Kredi mi çektin sen?
Evet, aynen öyle.
Herkese veriyor mu banka bu krediyi?
Bu krediyi bankadan çekebilmek için iyi birine ihtiyacın var.
Kefil.
<laughs> Kefile.
O da bulursun ya. Herkes bulur yani.
Bir tane buluruz artık yani aileden belki.
<laughs> Yani kredini bitirdin, onu merak ettim yani Türkiye'deki.
Tabii ki, tabii ki öyle bir şey olur mu?
Ha tamam.
Zaten bana şimdi mesela Neyra'yla da tanıştım. Gelmeden önce bana diyor ki Duygu sen hangi kredi kartını kullanıyorsun? Ben dedim ki kredi kartımı, ben kredi kartı kullanmıyorum.
Yani nasıl yapıyorsun harcamalarını? Maaşımı harcıyorum, gelen parayı <laughs> harcıyorum. Bu mesela böyle bir mantalite yok burada. Yani kredi kartı olan kimseyi tanımıyorum.
Sadece şey için yani internet alışverişi için kullanıyoruz.
He, internet alışverişi için banka hesabındaki parayı da kullanabilirsin. Yani ben olmayan bir parayı harcamıyorum.
Tabii ki ama işte bir kredi kartı alışkanlığı var uçak biletleri için falan. Cebimizde var da şifresini bilmiyoruz diyelim.
Heh, aynen öyle yani ama
Yani bizim banka hesabımıza bağlı bir kredi kartımız var, olmak zorunda ama biz onu kullanmıyoruz. Almanya'da öyle bir alışkanlık yok demek istiyorsun.
aynen öyle, aynen öyle demek istiyorum.
Evet. Ama Türkiye'dekileri de anlıyorsun değil mi yani? Mecbur, sistem öyle.
Tabii ki yani yapacak bir şey yok.
Sen de ben de orada olsak kullanacağız yani.
Yani kullanmazsam zaten maaşımla geçinemeyeceğim için ya ailemden destek almaya devam edecektim. Yani Türkiye'de olan arkadaşlarımla da kıyaslıyorum şimdi. Benimle aynı anda mezun olup çalışmaya başlayan arkadaşlarımla. Hani ben burada okumayı tercih ettim ilk olarak. Onlar da Türkiye'de çalışmayı tercih ettiler. Hani kıyaslanacak gibi değil. Tabii ki ailesinden yardım almadan yapabilen çok az kişi var. Çok üzücü bir şey ama öyle. Öyle yani. Burada ailemden destek almadan da yapabileceğimi gördüm. Ama ne iş olursa yaparım diye gelmiştim zaten.
Sevgilinin adı ne?
Niko.
Niko olmasaydı da bu kadar rahat eder miydin? Yoksa paylaştınız mı hayatı? Hem ekonomik olarak hem de manen.
Ya manen hayır tabii ki ama ekonomik olarak tabii ki rahat ederdim yani. Çünkü ben kendi kazandığım parayı harcıyorum. Yani Niko ile pek bir alakası yok bu durumun. <laughs> Öldün öldün.
<coughs> Bir şey oldu.
Çok içtiğin için olmuş olabilir.
<coughs> Bugün kokteyl içtik de Duygu'yla.
<laughs> Evet.
Beğendin mi Ziya'yı?
Güzel.
Güzel kokteyl.
Tutar, tutar.
Tutar. <laughs> Sonradan toparladık onu.
Biraz sert olmuş ama tutabilir.
Ben kendime göre yaptım.
Aynen.
Peki Berlin mi Münih mi?
Ayrı tatlar yiyebiliriz.
Berlin mi Münih mi?
Yani farklı şu an Berlin ama iyi ki diyorum ki Münih'e gittim ilk başta.
Neden?
Çünkü Berlin'de Alman kültürünü öğrenmek gibi bir şey söz konusu olamaz. <laughs> Almancayı da öğrenmek çok zor, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Alman, yani Berlin'de Almanca konuşan çok az kişi var <laughs> bence. Daha çok İngilizceyle her şeyini halledebiliyorsun ama Münih'te öyle değil. Münih'te kültürün içine düşüyorsun yani.
Gerçekten öyle mi ya? Ben hiç yaşamadığım için merak ediyorum biraz oraları.
Ama ben iyi ki diyorum yani iyi ki ilk Münih'e gitmişim, onu yaşamışım. Daha sonrasında karar verdiğimde Berlin'e gelmeme arkadaşlarım şey diyordu, sen şımardın iyice. Daha iş bile bulmadan nasıl Berlin'e gidebiliyorsun?
Ha, iş bulmadan geldin sen.
Evet, iş bulmadan geldim.
Neden?
Dedim ki bir bakayım, iş zaten bulunuyor. Yani çünkü Almanya'da öyle ki iş bulmama gibi bir imkanın yok. İş zaten bulunuyor, bir bakayım. Eğer beğenirsem okulu bitirdikten sonra kalıcı olarak yapacağım işi burada başlarım.
Bu nasıl bir cümle ya? Almanya'da iş bulmama gibi bir durum yok. Öyle mi gerçekten?
Evet. Yani ne iş olsa yaparım diyorsan kesinlikle iş bulursun. Zaten saatine şöyle bir sistem var. Saati on euro. Öğrenci olarak çalıştığında diyelim. En kötü işi yap. Saati on euro kazanıyorsun. Bunu Türkiye ile karşılaştırdığın zaman yani o kadar komik bir rakam oluyor ki konuşmaya bile gerek yok yani.
Irkçılığa uğradın mı hiç?
Çok nadir yani burada söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Ama benim Yaşayabileceğim ırkçılık ne olabilir ki zaten yani dört senedir burada yaşıyorum. Üniversiteye gidiyordum. Arkadaş çevrem eğitimli yirmi beş otuz beş yaş arası insanlar. Yani onlardan nasıl bir ırkçılık görebilirim zaten. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki ben bunu kıyaslayamam. Yani burada doğup büyümüş olsam yaşayacağım ırkçılık ve bunun beni etkileyişi daha farklı olur diye düşünüyorum.
Sen içinde bulunduğun durum ve kendi özelliklerinle böyle olmadığına inanıyorsun.
Aynen öyle. Yani mesela siyahi bir tane arkadaşım var.
Ki öyle.
Babası siyahi, annesi Alman. Münih'te doğup büyümüş. Onun yaşadığı ırkçılıkla, yani ilkokula giderken yaşadığı ırkçılıkla benim şu an üç senede göreceğim şeyin yani kıyaslanamaz bile. Öyle bir sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum yeni gelen insanların.
Geçim sıkıntısı yaşıyor musun?
Hayır. Yani sen hep diyorsun zaten hani buraya zengin olmaya gelmeyin. Öyle bir şey yok. Hani hiçbir zaman milyarlarım olacak, zengin olacağım diye bir fikrim yok. Ama yaşam standartların aşırı yüksek ve aynı monotonlukta gidiyor. Yani nasıl bunu daha güzel anlatabilirim ya şu an biraz karıştı.
Çok güzel anlattın. Yani mevcut standartlar zaten zenginlik gibi. Ben bugün öyle yazdım mesela. Türkiye'deki zenginler Almanya'nın orta sınıfı gibi yaşıyor.
Evet, burada herkes orta sınıf diyebiliriz mesela. Öyle de diyebiliriz.
Ya zenginler de öyle davranıyor çaktırmadan. Kibarca yani. Bizde zengin çok lüks bir Mercedes'e bindiğinde Türkiye'de zenginsin. Burada Mercedes şey, app'le açıp biniyorsun. Dakikası altmış sent.
Komik bir şey daha anlatayım. Annem kızacak ama. Mesela bana diyor ki Duygu, şimdi bizim köpeğimiz var. Diyor ki köpek aldın sıra arabada. Araba alın o zaman. Hani çünkü Türkiye'deki mantık şu.
<laughs>
Araba statü göstergesi. Aynen öyle. Ben her yere bisikletle gidip geliyorum ve bizim arabaya ihtiyacımız yok şu an. Ve senin dediğin gibi eğer arabaya ihtiyacım olsa zaten o app'le üç euroya beş euroya istediğim yere gidebiliyorum. Ama bunu geldi anneme anlat.
Anlar ya bu annen, niye anlamasın? Şimdi videoyu izleyince anlayacak.
Anlayacak.
Vallahi anneciğim yani çok güzel bir bisikleti var Duygu'nun.
<laughs>
Ne yapacaksın arabayı? Hem de Hollandiş. Hollanda tipi değil mi bu?
Evet, bu şey, bu şehir bisikleti oluyor yani tek vitesli şehirde kullanabiliyorsun ama daha bisikletim de <laughs> var.
Bis Heh, aynen. Bisiklet. <laughs> Güzelmiş. Adı var mı?
Adı, adı Maviş olsun.
<laughs> Maviş çok güzelmiş.
Maviş diyebiliriz, Maviş diyebiliriz. Hani yıkık dökük ama götürüyor beni yani.
Ne kadar burada maaşlar Duygu?
Yani Türkiye ile kıyaslanamaz diyebiliriz.
Mimarlar için, yeni başlayanlar için. Boş ver Türkiye'yi. <laughs> Net kaç para yani?
Değişir. Münih'te başlarsan daha farklı, burada başlarsan daha farklı ama en az alacağın maaş ikidir yani.
Net.
Eline geçen.
iki bin euro.
Evet.
Kiran ne kadar?
Kiranda bin olsa diyelim, hani şimdi yeni gelenlere göre kıyaslayalım. bin euro da sana kalıyor. Senin masrafların ne olabilir? beş yüz euro yemek masrafın, gezme masrafın, yani neyse hobilerin onlara gitsin. beş yüz euro da kenara koyabilirsin her ay.
Almanlarla aran nasıl?
Almanlarla aram çok iyi.
Valla.
<laughs> Onlar beni seviyor, ben de onları seviyorum.
Neden?
Neden mi Almanlarla aram çok iyi? Çünkü ön yargılı değilim. Eğer bence insan sosyalse herkesle iyi anlaşabilir. Her yerde de yalnızlık çekmeden yaşayabilir. Öyle düşünüyorum. Yani bizim en büyük korkumuz, gelenlerin en büyük korkusu şey oluyor en başta. Ben ne yapacağım? Ailemi bıraktım, arkadaşlarımı bıraktım, tek başıma buradayım diyorsun. Ama sosyal insan Alman da bulur, İtalyan da bulur, İspanyol da bulur, Türk de bulur yani. Arkadaş bulur.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç mi kötü bir şey yok bu Almanya denen ülkenin ya?
Hmm.
Hadi havası diyelim. Havası diyebiliriz. Şu anda çok güzel bir hava.
Bana bazen kızıyorlar, sen Almanya'yı çok övüyorsun. Aa, benden daha çok öven birini buldum işte.
Tabii mesela hava diyebiliriz ama şimdi...
Peki sen benim videolarımı ve böyle storylerimi falan yakından takip ediyorsun.
Tabii ki, tabii.
Peki demiyor musun ya bu, bu herif niye bu kadar kızıyor bu Almanlara, bu ırkçılık meselelerine falan, düşünüyor musun bunu yoksa hüsnü kuruntularım olarak mı görüyorsun bunu?
Büyük takipçinim. Tamamen senin hüsnü <laughs> Olabilir.
Olabilir gerçekten. Belki ben deliyimdir.
Sevmiyorsan geri dön o zaman yani. Kimse tutuyor seni burada.
Yani yaşadığın yeri her haliyle sevmem mi lazım?
Yok. Ama pozitif şeyler daha yukarıdadır.
<laughs> Bana geri dön dedi ya.
Negatif şeyler...
Geçen sene gelmiş ya.
<laughs> Negatif, pozitif ayarlarsın yani.
Ya tabii canım. Hayır zaten burayı sevdiğimizle ilgili kimsenin bir sorunu yok. Herkes biliyor burada.
Biz yaşam standartlarını seviyoruz.
Evet ama
Çünkü ben herkesin bu yaşam standartlarını hak ettiğini düşünüyorum. Sadece biz başka ülkede doğduğumuz için bu yaşam standartları, onların normal bulduğu bu yaşam standartlarına ulaşmak için çok büyük çaba sarf etmemiz gerekiyor. Çok üzücü bir şey ama hakkımın yenmesinden daha iyi görüyorum yani burada hakkımın verilmesini.
sen Türkiye'ye dönmezsin artık yani.
yüzde doksan dönmem gibi gözüküyor diyebiliriz.
Burada evlenmek, çocuk yapmak öyle bir planların var mı? Hadi annenin soracağı sorulara gelelim.
<laughs> Kızım, evet.
<laughs> Araba konusunda anneni ikna ettik de bu konuda ne diyorsun?
Kızımız var zaten Maya.
Maya köpek değil mi?
Evet.
Allah'ım ya bu entaller de beni yoruyor artık.
<laughs> Herkes beni taşlıyor. Kızımız var zaten. Bakalım hayırlısı, kısmet. Bu işler hep kısmet.
Bak içindeki AK Partili birden uyandı.
Ya da aynen.
Hayırlısı kısmet yavrum, ne yapacağım?
Kısmet. Kısmet bu işler.
<laughs> Yarın mesela pazartesi iş var.
Öyle diyelim.
Var mı bir sendrom, stres? İş yerinde nasıl durum? Mimarlar birazcık yaşlı Almanya'da. O böyle orada bir şey yaşamıyor musun hiç?
Yok, bizim yani Berlin'de bence çok her ofis zaten internasyonel yani karşılaştırdığında öyle düşünüyorum. Münih'te de çalıştım. Asıl Münih'teki en komik olay iş hayatıyla ilgili mimarlara onu söyleyeceğim. Biz mimarlıkta staj yaparken Türkiye'de para vermeye geçtim. Üstüne resmen senin kendin para vermen gerekiyor.
Torpil bulman gerekiyor.
Torpil bulman gerekiyor. Çok iyi ofislerde de çalıştım, staj yaptım Türkiye'de. Yani deli gibi çalıştırdılar ama beş kuruş para vermediler. Burada ise stajyer olarak çok iyi bir para kazanıyorsun yani. Master'ımı yaparken çalışarak para kazandım ve aileme yük olmadım yani bu şekilde. O yüzden rahat, mimarlık rahat.
Kadın olmak nasıl? Türkiye ile Almanya arasında nasıl bir fark var?
Bizim Berlin'de Görli var mesela. Görlitzer Park. Herkes diyor ki aşırı hani oraya gitmeyin işte esrar satıcı, uyuşturucu satıyorlar.
Uyuşturucu.
İşte siyahiler orada uyuşturucu satıyor, geçmeyin. Neukölln'de yaşarken her akşam bisikletimle akşam dokuzda onda oradan geçmek zorundaydım ve sıfır korku. Yani Türkiye'nin bana verdiği <laughs> pozitif bir etki diyebiliriz.
Cesursun.
Yani orada bana hiçbir şey olmaz diyorum.
Türkiye'de zor değil mi kadın olmak?
Tabii ki, tabii ki. İzmir yine bir nebze ama
Yeni gelen mutsuzlarla ilgili ne düşünüyorsun o zaman? Senin aksine mutsuz olanlar var.
burada mutsuzsa Türkiye'de de mutsuz olmaya <laughs> devam edecektir diyebilir miyiz? Ona mutluluk sağlayacak şeyler bulmasını öneririm. Yani eğer yalnızsa sosyalleşebileceği çok fazla etkinlik var.
Çok fazla şey var. Hani bence herkes Berlin'de bir köşesini, yerini bulur. Berlin'de herkese yer var yani. Herkesin istediğini bulabileceği şeyler var.
Mutsuzları sana yönlendireyim mi?
Yönlendir. Yardımcı olurum.
Tamam. Duygu'nun Duygu'nun Instagram'ını videonun açıklama bölümünde koyuyorum.
Link linkle beni aşağı.
Duygu'yu takip edin. Hem onun enerjisinden alın hem de ona yazın.
<laughs> Tipe göre yardım.
Sen tipe göre seçersin artık. <laughs> Miko bizi vurmasın.
Yok, vurmaz da.
<laughs> Alman Almanlar kıskanç olmuyor değil mi?
Ben zaten ben zaten arkadaşlarımın hepsine yurt içi danışmanlık yapıyorum yani ücretsiz. Herkes bana arıyor işte Duygu ben gelmeyi düşünüyorum. İşte zor olur mu? Nasıl yapıyorsun? Sen en çok neyde zorlandın vesaire. Ben de herkese öyle bir gaz veriyorum ki <laughs> yani yakında bütün Türkiye gelecek.
<laughs> Sonra kiralar artıyor diye kızıyoruz. Hep senin yüzünden Duygu. Duygu çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Çok eğlendim.
Çok eğlendim ben de.
Aldım o pozitif enerjini.
Terledim burada ama müthiş, harika.
Olsun. Olsun. Alın teri.
Alın teri.
Miras değil, alın teri.
<laughs> Alın teri.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Öpüyorum.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.